Paramparça günün her zerresi, kıyımlar, yıkımlar, direnişlerde susku çiçekleri, çığlık çığlığa akıp gidiyorlar vedasız, karışarak yıldızlara. Asıl olan göğe tutunmaktı hikayemiz, kıyısına oturmaktı özgürlüğün. Kurtuluşu anlatacak bir maviyi göğe saklamaktı avuçlarımızda. Şimdi umuda yelken açan kaçaklarız, kırk yama sürgün zihnimizde. Öfke nöbetlerimiz birikiyor ayın çıplak yüzünde, söyleyemediğimiz cümleler yenik düştü. Gücümüz yetmedi anlatmaya. Sabrımızı ısıranlar çok olsa da yanmışlığımız ateşe sarıldığımız kadardı. Kentlere sabah düşmeden hoyrat bulutlar düşer dağlara. Yalnızlık örtüsü gibi durmadan kanar, tanımlanmamış acıların cümleleriyle. Pepuk çığlıkları yankılanırdı, sessiz, kimsesiz patikalarda efkar kokardı. Dersim vadilerin, Dersim vadilerin yoksul gölgeleri, sararmış ağaçlardan dökülürken veda yaprakları, fısıltılar tedirgin ederdi. Hain pusuların zifiri karanlığını. Hain pusuların zifiri karanlığını.